Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Mortal Kombat X oynayacağız. Evet. Oyun harika bir oyundur. Siz bence bana göre oynamalısınız yani. Harika bir oyun. Hemen bir durduracağım videoyu. Biraz bekleyin. Açıldığında hemen videoyu başlatacağım arkadaşlar.
Hızlı olabilir.
Arkadaşlar başladı. Bu oyuna girerkenki video izlemenizi tavsiye ederim. Ama yanınızda böyle kardeşiniz falan varsa izletmeyin. Onu kalır. Evet, Sub-Zero bu. Scorpion'u dövüşüyor. Ben oynamıyorum şu an arkadaşlar. Evet.
Finish him. Get over here!
Scorpion wins. Sıradaki kim? <laughs> Ben varım. Sırada ben mi varım kardeş, lütfen söyle. Kardeş. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yenilen kişi Sub-Zero. When you receive character card, they will fuse together to create a more powerful cards. Arkadaşlar, ben burası da biraz beklememiz gerekiyor. Ondan durdurayım. Hemen açıl. Evet arkadaşlar, açıldı.
You have eyes, but will not see.
Bir maç daha mı var acaba?
I see you die.
Aynen.
Yok, tamam, biliyorum. Konuşacağım. Oh.
Evet. Bir daha versene arkadaşlar. Oo, işte harika oldu.
Finish him.
Finish'ini yapıyoruz arkadaşlar. Oo. Öf. Bay bay.
Fatality.
Evet. Arkadaşlar, benim bir kanalım daha olacak, adı Süper Manyaklar diye. Onu da izleyebilirsiniz. Onlardan da video çekeceğim. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi bir oyun maç yapalım. Buna da abone olun arkadaşlar. Lütfen beğeni yapın, like atın. Bir sürü oyun videosu çekeceğim.
Impressive.
Ödül verdiyse onları açalım. Bakalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkes internete giriyor, kasıyor. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın ve see you later.